Günaydın abi.
Günaydın hemşire. Ee,
Ne e'si?
barıştık mı?
Küs müydük ki?
Dün gece sana attığım tokattan dolayı bana kızgın değil misin yani?
Abi kardeş arasında olur böyle şeyler.
Benim melek kalpli güzel hemşirem. Seni çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Sen bana rahmetli ana babamızın emanetisin. Kendim için ne yapıyorsam bil ki aynı zamanda senin iyiliğin için yapıyorum.
Biliyorum abi.
Hadi kahvaltıya inelim. Güllü kalktı mı?
Hayır, uyuyor herhalde.
Uyansa iyi olur. Bugün derse götüreceğim onu.
Ne dersin?
Madame Emma'ya. Adab-ı muaşeret dersi. Hani bu kız görgüsüzün teki diyordun ya. Günaydın Gülizar.
Günaydın.
Güllü'yü de gidip uyandırsana.
Şey, Güllü odasında değil.
Değil mi? E iyi git bul, neredeyse çağır işte.
Ee, e, Güllü çiftlikte değil Muzaffer Bey. Yasin Ağa sabahtan beri her yere baktı. Tarlalara bile adam yolladı baksınlar diye ama kız yok.
Ne demek yok canım? Nereye gider kız başına sabah sabah?
Sakın kaçmış olmasın abi.
Ne diyorsun Allah aşkına hemşire? Niye kaçsın durup dururken? Git herkesi avluda topla hadi. Güllü'yü gören, nereye gittiğini, nerede olduğunu bilen varsa söylesin.
Görmediniz mi hiçbiriniz? Ha? Yasin Ağa, Ramazan nerede? Şey...
Buradayım dayı.
Neredesin ulan sen?
Çiğit ambarının oradaydım dayı.
Güllü kayıp, gördün mü kızı?
Nereden göreyim dayı? Emrettiğin gibi kızın yanına yaklaşmıyoruz bile.
Bu kız mutlaka bulunacak! Bilen gören varsa şimdi söylesin, yemin ediyorum falakaya yatırır döverim.
Şey, ben Güllü'ye ne olduğunu biliyorum. Her şeyi gördüm.
Madem gördün ne susuyorsun lan sabahtan beri? He?
Şey, ben sizden korkumam.
Bak hala kemküm edip duruyor, anlat!
Gece su içmeye kalktıydım. Avludan ayak seslerini duyunca camdan bir bakayım dedim. Güllü şu tarafa doğru gidiyordu.
Koşmadın mı arkasından? Nereye gidiyorsun gece vakti diye sormadın mı?
İçi sıkılmıştır diye düşündüm. Biraz hava alıyordur zannettim.
Allah belanızı vermesin. Şu kadar insansınız, bir kıza sahip çıkamadınız be.
Abi, jandarmayı arayalım mı?
Başka çare kalmadı ki zaten. Allah vere de başına bir şey gelmiş olmasa.
Senin şu anda kızla birlikte İstanbul'a gidiyor olman gerekmiyor muydu oğlum? Ne işin var senin çiftlikte ha? Kız nerede?
E, ne yaptın kıza evladım?
<laughs> Ya bir şey yapmadım. Ya bir sakin olun, bir durun hele ya.
Sakin mi olalım? Ramazan, biz burada oyun oynamıyoruz. Niye İstanbul'a gitmedin? Niye sözümü dinlemedin?
Teyze gidiyordum, gidiyordum. Hatta İstanbul yoluna bile çıktım ben. Lan içimden ya bu iş ne kadar da kolay oldu diye düşünüyordum ha. Derken bir baktım ki ileride jandarmalar yolu kesmişler. Böyle gelen geçen arabaları arıyorlar, biliyor musun?
Nesi varmış anlayabildin mi? Karbüratörden galiba komutanım.
Tabii ben jandarmaları görünce dayımın kızı kaçırdığımı öğrendiğini zannettim ilkin. Çiftliğe dönemezdim artık. Aklıma Behiye yengemin öldüğünden beri kullanmadığımız bağ evi geldi. Ben de kızı aldım oraya götürdüm. Kızı oraya bıraktıktan hemen sonra arabaya atlayıp çiftliğe geri döndüm.
Niye peki geri döndün? Niye sabaha kadar bekleyip de yola çıkmadın?
Ya dayım beni görürse bir şeyden işkillenmez diye döndüm ben, anlıyor musun? Kız kendi kendine kaçtı zanneder dedim. He?
Ya sonrasını düşündün mü? Ya abim bağ evine bakmayı akıl ederse o zaman ne olacak?
Edemez. Edemez. Biz açık vermezsek akıl edemez. Zaten ben de kızı alıp gideceğim.
O zaman arasın dursun bakalım Muzaffer ağa. İstanbul'da bizi bulabiliyor mu?
Ramazan doğru der hanım. Eğer biz açık etmezsek Muzaffer Bey bir süre sonra kızdan umudunu keser.
Ya Gülizar? Besbelli her şeyi görmüş. Ama nedense abime yalan söyledi. Ya ona ne yapacağız peki?
Yasin Ağa seni Muzaffer Bey çağırıyor.
Çık Yasin ağa. Gülizar.
Efendim?
Seninle konuşmak istediğim bir mesele var. Birazdan yanıma gel.
Olur.
Bırak Gülizar bırak. Ben kapatırım kapıyı.
Kapat.
Dediğim gibi komutan, bu kız bize emanet. Bulunması için ne gerekiyorsa yapın lütfen.
Elimizden geleni yaparız. Ben çevre karakolları da haberdar ederim.
Teşekkür ederim. Eğer bir şey sormak isterseniz lütfen çekinmeyin. Gece geç saat de olsa. Kolay gelsin, sağ olun. Sen sabah nerelere arattın adamları?
Vallahi beyim, eğri ağaçtan yukarı çiçekliğe kadar her tarafa baktırdım. Zaten bu kız yayan kaçmış. Yürüse yürüse nereye kadar yürüyecek kız başına?
Aklım bir türlü almıyor Yasin ağa. Durup dururken niye kaçsın? Dün de hiç öyle bir hali yoktu üstelik.
Beyim, bir de babasına sorsak. Bu kız baba evine dönmez ama gidebileceği akrabaları falan varsa bilir.
İyi düşündün. Evet. Benim fabrikayı uğramam lazım. Sen de Cemşir'i çağır, fabrikaya gelsin. Ya da dur. Beraber gidelim. Ben seni çarşıya bırakırım. Hadi. Ne olmuş ona Ahmet?
Vallahi bilmiyorum beyim. Dün hiçbir şey yoktu.
Nasıl yani? Kendiliğinden mi oldu? Bir yere çarptınsa söyle Ahmet. Yalan konuşmana gerek yok.
Vallahi billahi haberim yok beyim. Dün arabaların ikisini de sapasağlam çektim avluya.
Arabayı ben çarptım abi. Ahmet'in bir suçu yok. Dün biraz dolaşmaya çıkmıştım. O sırada oldu. Ahmet akşam karanlığında görmemiştir.
Kadınlara ehliyet veren de kabahat zaten.
Bizi fabrikaya bırak.
Burada dolaşıp duracağına bağ evine gidip şu kıza bak. Dayın gelmeden dönersin.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.